Tercih edersin?
Şeker torbası.
Hiç bitmeyen şeker torbası mı? Neden?
Çünkü onu hiç yemiyorlar, bitmez.
Hangisini tercih edersin?
Kitap.
Neden?
Çünkü o daha bilgili.
Hangisini tercih edersin?
Uçan halı.
Neden?
Onlar bizi her yakın yere götürür. Her...
Konuşabilen bir kitap mı? Uçan bir halı mı? Hiç bitmeyen şeker torbası mı?
Şeker torbası.
Neden?
Çünkü hep çocuklara veririz.
Konuşabilen bir kitap mı? Uçan bir halı mı? Hiç bitmeyen şeker torbası mı?
Hiç bitmeyen bir şeker torbası.
Hangisini tercih edersin? Neden?
Çünkü çocuklara verip iyilik yaparsın.
Hangisini tercih ederdin?
Karınca gibi küçük olmayı ve karıncalarla konuşmayı.
Neden? Örümceğin üstüne oturmak mı? Raptiyenin üstüne oturmak mı? Papağanın gagalaması mı? Hangisini tercih ederdin?
Papağanın gagalamasını.
Neden?
Çünkü onu kovarım.
Tercih ederdin?
Canavarı.
Neden?
Onlar, insanlar bana e, e, bir yere girmeme izin vermiyorsa onları korkutup kaçırıp kendim girebilirim.
Hangisini tercih ederdin?
Ayı.
Neden?
Çünkü benim kaşlarımı geliş, kaslarımı geliştirme, geliştirir.
Hangisini tercih edersin?
Bir ayın bizi kovalamasını.
Neden?
Çünkü bizi güçlü eder.